Köy ve mahalle muhtarları ile bir araya gelen Vali Cevdet Atay, kentte aşılama seferberliğinin başlatıldığını duyurdu. Aşılama çalışmaları hakkında bilgilendirmelerde bulunan Atay, Düzce'de iki yüz doksan üç bin vatandaşın aşılamasının açıldığını fakat yüz seksen dokuz bin kişinin birinci doz aşısını olduğunu söyledi. Kentteki aşılama oranının yüzde altmış üç olduğunu ifade eden Atay, sağlık çalışanlarımız gece gündüz demeden aşılama çalışması yapıyor. İkinci doz aşı yaptıran kişi sayısı yüz on dokuz bin fakat bu rakamlar istediğimiz rakamlar değil şeklinde konuştu. Pandemiyle mücadelede aşının çok önemli bir yeri olduğunu dile getiren Vali Atay sözlerine şöyle devam etti.
Burada bu toplantıdan sonra belediye başkanlarımız ve muhtarlarımız, kaymakamlarımızın da öncülüğünde bir kampanya başlatıyoruz. Mahalle mahalle, köy köy, mahallesinde ya da köyünde aşı olmamış vatandaşlarımız hızlı bir şekilde tespit edilecek, ilan edilecek ve o gün içerisinde belli saatler aralığında sağlık ekiplerimiz e, aşılarını yapmak üzere ilgili mahalleye ve köye hızlı bir şekilde gidecekler. Orada muhtarlarımızın da desteğiyle bu aşıları hızlı bir şekilde yapacaklar. Yani burada muhtarlarımıza önemli görevler düşüyor. Önce muhtarlarımız aşılarını burada oluyorlar. Ondan sonra hızlı bir şekilde kendi mahallelerinde, kendi köylerinde e, aşı olmamış vatandaşlarımızın hızlı bir şekilde bu aşı kampanyasına katılmalarını sağlıyorlar. Benim burada muhtarlarımdan beklentim bu. E, bu pandeminin en büyük silahı dediğim gibi baştan da söyledim. Aşı.
Toplantıda söz alan İl Sağlık Müdürü Yasin Yılmaz da aşının önemi ve yan etkileri hakkında bir konuşma yaptı.
Vatandaşlarımız hangi aşıyı tercih ederse onu yaptırabilir. E, bilimsel olarak her iki aşıyla ilgili koruyuculuğu ile ilgili çalışmalar yapılıyor. Yan etkileriyle ilgili çalışmalar yapılıyor. Bir özellikleri yok. Koruyuculukları aşağı yukarı e, yüzdesel oranda belki bir iki oranında farklılık e, gösteriyor farklı farklı çalışmalara göre.
Koronavirüse yakalanan ve ağır bir süreç geçiren Yığılca Belediye Başkanı Rasim Çam da toplantıda söz alarak bu virüsün şakası yok. Ben bu hastalık yüzünden annemi kaybettim. Lütfen herkesi ikna edelim ve aşılarımızı yaptıralım dedi.
Şakası yok. Herkesi ikna edeceğiz. Yani çoluk çocuğumuzu. Ben kızımı ikna edemedim dedi. Ben kızlarıma dedim. Benim yüzümden siz, sizin yüzünüzden ben ölmek istemiyorum. Evime almayacağım sizi dedim yani. Aşılarını olacaklar. Geçen gün kız almasına geldiler sokağıma. Baktım herkes gevşemiş Sayın Valim. Maskeleri yok. Arabamda her zaman maske gezdirdim. Bir buçuk iki yıldır hemen hemen. Dağıtırım. Yolda gördüğüm vatandaşlara veriyorum. Fakat bu melanet hastalığa kendim yakalandım. Bunun Şeyi yok yani, elle gözle tutulur yanı yok. O yüzden ikna edeceğiz yani, almayacağız, evimize almayacağız veya kurumumuza diyeceğiz, uyaracağız yani. Belki yaptırım yapamıyoruz ama e, bu konuda gelenlere diyeceğiz ki aşı olup da gelin diyeceğiz. Yani kurumlarımıza girenleri, kaymakamlıklarımıza, müdürlüklerimize aşılarını soracağız yani.
Yapılan toplantının ardından alana getirilen mobil aşı aracında muhtar ve gazeteciler aşılandı.
E, aşılarımızı lütfen olalım. Sonuçta herhangi bir yan etkisi çok az da olsa olabilir ama bir sıkıntı yaşayan şu anda en azından Düzce adına söylüyorum. iki üç kişide bir sıkıntı olmuştur. Onun haricinde bir yan etkisi yoktur. Onlar da tedavilerini olmuşlardır. Onun için özellikle halkımızdan rica ediyorum, Düzce halkından bir an önce aşılarını olsunlar ki rahata kavuşalım.
Toplumumuz artık bilinçlidir. Ben şu an üçüncü aşımı oldum. İki Sinovac aşısı yaptırmıştım. Şu an üçüncüyü BioNTech yaptırdım. Vatandaşlarımızın da duyarlı olmaları gerekir. Kul hakkıdır. Kul hakkına geçmemek gerekir. Okullar açılacak. Şimdi fındık işçileriyle beraber düğünlerde herkes yakın temas içerisindeler. Şimdi biri yaptırmış, biri yaptırmamış. Bu şekilde toplumda infiale sebep veriyor. Salgınlar arttı. beş binlerin altına düşmüştük devletimizin tedbirleriyle. Ama şu an tekrar on binlerin üzerine çıktık. O yüzden herkese aşı olmaya davet ediyorum.